Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'nin PUBG versiyonunun açılışında bir problem meydana çıktı bende az önce. Bunun çözümünü aradım. Yabancı kaynaklara baktığımda bir çözüm buldum. Bunu da sizinle birlikte paylaşmak istedim. Çünkü bu oyun çok yeni ve herkes bu oyuna şu an hücum ediyor. Dolayısıyla çözüm bulmak zor. Ben bulmuş olduğum çözümleri sizle anlatmak istiyorum. Sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu sorunu çözebilmek için Battle.net'in uygulamasına girdikten sonra sol üst köşede Blizzard yazan yerden Settings'e tıklıyorsunuz. Daha sonra Game Settings ve burada şu tiki işaretledikten sonra bu kodu yazıyorsunuz ve Done diyorsunuz arkadaşlar. Bu DirectX'in 11 versiyonu ile çalışması komutu arkadaşlar. Oyunun yani o DirectX 11 ile çalışmasını istiyorsunuz burada. Ardından Options'a geliyorsunuz ve Show in Explorer'a tıklıyorsunuz. Ardından Call of Duty Modern Warfare klasörüne giriyorsunuz ve buradan aşağısını tamamen siliyorsunuz. Buradan aşağısını sildikten sonra Options'a tekrar geliyorsunuz. Scan and Repair'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yine çözüm olmazsa sağ alt köşeden bilgisayarın küçülmüş simgelerinden RivaTuner Statistic Server programını sağ tıklayıp Close demeniz gerekiyor. Ardından da MSI Afterburner açıksa bunu kapatmalısınız. Bu RivaTuner yapıyor arkadaşlar bu problemi. Ardından oyuna rahat bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Sadece şu an bir güncelleme yapılıyor. Ben de oyunu şu an ilk defa sizinle birlikte açtığım için güncellemeleri yüklüyor ve sorunu bu şekilde çözmüş olduk. Umarım sizde de faydalı olur. Herhangi bir problem dahilinde yorum atarak destek alabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.